Bak anne sarı gül koydurtturdu Ece.
Ay çok güzel, çok güzel olmuş.
Gördün mü? Hadi üfle burada.
Bu Yıldız'ın, Yıldız'ın pastası mı bu?
Oo, alkış.
Evet.
Evet.
Hadi Ayşe üfle, Ayşe üfle ben.
Aa, helal olsun be.
Hadi. Haydi haydi.
Demek bir Yıldız'ınki günü güne yazılmış.
Videodasınız şu anda.
Anne çakmağını bir çıkar.
Aa.
Anne Ece oradan çakmak
İsmail'inki de günü güne yazılmış mıydı?
Begü, Begüm bak. Begüm ablacığım.
Bak bak yine. İyi ki doğdun anneanne.
Videodasın şu anda.
Aa,
İyi ki doğdun.
Babaannesi bu, o biliyor, bildi.
Ba babaanne doğru ya.
yirmi yedi
<laughs>
Babaannesi.
Diren abla.
İyi ki doğdu
Evet.
Elindeki de sigortalı, haberin olsun.
babaannesi.
hadi söndür.
<laughs>
Hadi Yıldız teyze.
Şu anda videodasınız, haberiniz olsun.
Ya.
Evet.
Sağ ol.
Hadi buyurun.
Çok güzel.
Ay.
benimkine yaklaştı.
Ay yüzüğünü.
Nasılsınız Ayşe teyze? Videodasınız şu anda.
Oldu hadi.
Ama hep tabii ki elleri değdi. Bak.
Hadi Ayşe üfle.
Burada ne yazıyor anne? Okuyamıyorsun değil mi?
Hadi.
Bakmadım ki nasıl
Ay kadıncağız okuyamadı ki. Hadi pastasını sıra.
Selahattin Eşe'cim iyisin.
Çok çok iyi.
Annenin.
Ha.
Canım annem
Tamam. Bunu,
Maşallah var.
be.
bunu Cabbar'a gönderirim bu videoyu.
Gel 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 bir öpeyim, gel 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 beni düşünen.
Peki.
Bir dakika.
Birinin anneannesi, birinin babaannesi.
Çok teşekkürler. Evet.
Ayşe sen yüzüğünü taktın mı?
İnşallah.
Bak
Gel böyle, gel böyle gel.
Teşekkürler.